ruhsatlardan faydalanmalı. Sual: Ruhsat adı altında Müslümanlara her kolaylığı söylemek doğru mudur? Mesela fakirin kurban kesmesi adak olmaz diyerek fakirin kestiği nafile kurbandan yedirmek, büyükbaş hayvana ortak olarak girebilir demek uygun olur mu? Ruhsatlardan faydalanmayı teşvik etmek caiz midir? Cevap: Evet, caizdir ve çok iyidir. Dinimizde bir hususta iki kavil varsa, gerektiğinde kolay olanını tercih etmek de dinin emrine uymak olur. İmam-ı Şarani Hazretleri, ihtiyaç halinde ruhsatla amel etmeli buyurdu. İmam Rabbani Hazretleri de gerektiğinde en kolay fetvaya uymalı. Allahü Teala insanlara güç gelen şeyleri değil, kolay olanların yapılmasını istiyor. Çünkü insan zayıf, dayanıksız yaratıldı buyuruyor. Bir ayeti kerime meali. Allah size kolaylık diler, zorluk dilemez. Bekara suresi 185. ayeti. Hadis-i şeriflerde de buyuruldu ki, Allah'ın rahmetinden ümit kestirip, dinden nefret ettirene lanet olsun. Dine uyarak kolaylaştırın, güçleştirmeyin, müjdeleyin, nefret ettirmeyin. Allahü Teala'nın size verdiği kolaylık ve ruhsatlardan faydalanın ruhsatlardan faydalanmayan, Arafat dağı kadar günah işlemiş olur. İki ayrı kabilden bazıları. 1- Fakir kurban bayramında kurban keserse adak olur, etinden yiyemez. Başka bir kabilde ise, fakir kurban bayramında kurban keserse, kestiği hayvan nafile olur, etinden yer. Şimdi bu fakire sen onun etinden yiyemezsin, keseceğin adak olacağı için büyükbaş hayvana da ortak olamazsın diye ısrar etmek, öteki kavli hiçe saymak olur, zorluk çıkarmak olur. 2. Kurban kesmede iki kavil vardır. Evin, dükkanın, atölyenin, kamyonun bir yıllık kirası ne kadar çok olursa olsun, bir yıllık ev ihtiyacını veya aylık geliri ve aldığı maaş ve ücret, aylık ihtiyacını ve borçlarını karşılamayan kimse, İmam-ı Azam da İmam-ı Ebu Yusuf'a göre zengin sayılır. Kurban kesmesi gerekir. Ama İmam-ı Muhammed'e göre fakirdir, kurban kesmesi gerekmez. İkinci kavli tercih ederek kurban kesmeyen günaha girmez. 3. İmam-ı Azam'a göre karı koca birbirine zekat veremez. İmameyne göre ise fakir kocaya hanımı zekat verebilir. İlla öteki kavli ileri sürmek uygun olmaz. 4. Oyuncak bebek ve oyuncak hayvanlar alimlerin çoğuna göre caiz değildir. İmamı Ebu Yusuf'a göre caizdir. Bu kavilden istifade ederek oyuncak bebek ve hayvan alıp satmak, oynamak caiz olur. İlla öteki alimlere uymayı istemek de diretmek doğru değildir. 5. Kolonya, parfüm, tentürdiyot gibi alkol karışımları necis'tir. Başka bir kavilde ise affedildi. Yani necis değildir. Yarasına tentürdiyot sürüp namaz kılana namazın sahih değil denmez. 6. Malikide necaset namaza mani değildir. Unutup günlerce necis elbiseyle namaz kılan sonra bunu görüp bu namazları Malikiye göre kıldım dese sahih olur. İdrar veya yer kaçırmak gibi bir özrü olan Malikiyi taklid ederse özrü abdestini bozmaz. Bunun gibi kendi mezhebine göre caiz olmayan ama başka bir mezhepte caiz olan şeyi ihtiyaç halinde taklit caiz olur. 7. Süt kardeşle evlenmek haramdır. Evlendiği kızın yıllar sonra süt kardeşi olduğu meydana çıksa, fakat bir iki kere emdiği tespit edilse, Şafii mezhebi taklit edilerek evliliklerine devam edebilirler. İlla ayrılmaları gerekir denmez. Nikahta ve talakta da aynı durumlar çok görülüyor. Şafii bir genç sevdiği kızı babası vermediği için kaçırıyor. Bu gençlerin Hanefi'yi taklit ederek evlenmeleri caiz olur. Bilaare çocukları olunca oğlan bu kızı boşasa sonra pişman olsa Şafii'yi taklit ederek evlenebilirler. Böyle ruhsatlara karşı çıkmak taassuptan başka bir şey değildir. Sual bir özrü sebebiyle Şafii mezhebini taklit etmekteyken daha kolay diye Maliki'yi taklit etmek telfik yani haram olur diyenler var. Niye haram oluyor ki? Cevap. Şafii mezhebini taklit etmekteyken daha kolay diye Şafii mezhebini taklit etmeyi bırakıp Maliki mezhebini taklit etmeye başlamak bir ruhsattır. Çok iyi olur. O kimselerin bu ruhsata haram demeleri ilmi değildir indidir ve tamamen taassuba dayanmaktadır. Çünkü ruhsata karşı çıkmak günahtır. Üç hadis-i şerif meali. Allahü Teala emrettiği şeyleri yapmanızı sevdiği gibi ruhsat izin verdiği şeyleri yapmanızı da sever. Allahü Teala'nın size verdiği kolaylık ve ruhsatlardan faydalanın. Ruhsatlardan faydalanmayan Arafat daha kadar günah işlemiş olur. Telfik kendi mezhebinde caiz değilken bir ihtiyaç, bir haraç yani güçlük olmadan ve şartlarına riayet etmeden başka mezhepte caiz olan hükümlerle amel etmek demektir. Telfik haramdır. Söz birliğiyle batıldır. Demek ki telfik bir ihtiyaç yokken başka bir mezhebin o konudaki şartlarını gözetmeden o mezhepteki kolay hükümlerle amel etmesi demektir. Şafii mezhebini taklit ederken Malikiyi taklide başlayan malikinin bildirdiği bütün şartlara uymakta ve bir ihtiyaç için o mezhebi taklit etmektedir. Bunun telfikle zerre kadar ilgisi yoktur.